Bugün Minecraft'ta tüm dünya elmasla kaplı. Yani elmasla derken aslında her blok göründüğü gibi. Oyunda bulunan özel craft sayesinde bir tane elmas dükkanı açıyoruz ve belli başlı yaptığımız işlemlerle beraber de istemediğimiz kadar elmas sahip oluyoruz. Ve oyunda olmayan özel elmas eşyalarıyla bakalım oyunda ne kadar ilerleyebiliyoruz. Eğer daha fazla bu şekilde de farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz mutlaka like ve yorum sayılarınızı bana fikirlerinizi belirtmeyi ve hala da kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzun şifresi de elmaslar. Yorumlarda elmas yazarak kalp alabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar herhangi bir şekilde bir rastgele canlıyı vurduğumuz zaman bize birazcık elmas katkısında bulunuyor. Bakın gördüğünüz gibi ne kadar çok vurursak o kadar çok elmas alıyoruz. Ve bu elmaslar sürekli elimizde birikiyorlar. Tabi birazdan bu elmasların görünümü bile değişecek. Şimdi zaman kaybetmeden elmaslarla beraber kendime birazcık elmas eşya yapmak. Topladığımız elmaslarla yaptığımız eşyalar ile herhangi bir şekilde bir işlem yaptığımızda o işlemlerin bize karşılığı olarak gene elmas veriyor. Yani bu da demek oluyor ki oyunda ne kadar çok elmas kullanırsak o kadar çok da elmas gelecek. Şöyle hemen bir tane kazma yapıyorum. Bir tane kürek yapacağım ve kalanlarla da şu anlık bir şey yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Şimdi hemen şöyle size göstereyim ben. Bakın buradan her seferinde taş vesaire kırdığımda bana gene bir sürü bir sürü elmas vermeye başladı. Bizim birazcık da cama ihtiyacımız olacak. Camı yaptığımız zaman da elmas dükkanını artık açabileceğiz. Elmas dükkanını yapabilmek için de haliyle birazcık kuma ihtiyacımız olacak. Kum ve kırık taşı hallettikten sonra da artık hiçbir şekilde bizi zorlayan bir şey olmaz. Kumlar, birazcık odun ve son olarak da taş. Tamamdır, şimdi 4 tane camımızı ayarladığımıza göre şöyle köşelere camları koyuyorum ve kalan tüm bölgeleri elmasla kapladığımda bakın gördüğünüz gibi elimde bir tane elmas dükkanı var ve bir tane elmas köylü kafası var. Böyle tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi bir sürü elmasla alakalı özel eşyalar bizim karşımıza çıkıyor. Şimdi elimizde bizim kaç tane elmas var? 17 tane elmasımız var. Şimdi diyor ki bedavaya şunu al diyor. Ha tamam, artık elmaslarımız envanterde durmayacak ve bu da bizim için gerçekten çok güzel oldu. 20 tane elmas da şu an ilk önce bir elmas elde ettik. Bu elmas makasla beraber de bizim birazcık koyun kırpmamız gerekiyor. Onun dışında full artı full elmas eşyalar diyor. Tabi biz bunları zaten birçoğunu halletmiştik biliyorsunuz ki. Hatta biz hazır buraya kadar gelmişken de en azından şuradan bir golem abimize de bir uğraşırsak bizim için aslında bir tık iyi olur. Çünkü bu da bedava elmas veriyor. Eyvah, birazcık sıkıntı olacak bizim için. Geliyor. Yani karşımıza hiç koyun çıkmaması gerçekten çok garip. Neyse, hiç zaman kaybetmeden ben en iyisi şuradan küreklerimi alayım ve buralardan elmas toplamaya devam edeyim. Çünkü elmas topladıktan sonra bir sonraki aşamalardaki eşyalar bana daha fazla elmas dönüşünde bulunacağına eminim. Koyun denk geldiğinde de artık makasımızı özel olarak onun için saklarız. Şu an 30 tane elmasımız oldu. Şöyle bakalım. Şimdi zırh almak istemiyorum ben zaten. 75 tane elmas istiyoruz. 75 elmasla beraber elmas tecrübe iksiri adında değişik bir eşya var. O da sanırım bize herhalde fazladan bir elmas gelişini falan sağlayacaktır diye düşünüyorum. Böyle buraları hemen hızlı kıralım.
Bayağı bir topladık aslında. Şöyle 62, etraftakileri toplarsak 75 yapar herhalde. Şöyle toplayalım, 71, 74 ve 75 oldu. Hemen abi şuradan alıyorum. Evet tamamdır, güzel. Ne aldık biz? Bekle diyor. 8 saniyede cooldown varmış. Atalım şöyle. Oo bir dakika. Bir sürü elmas geliyor abi. Hem de bu elmasları kırdığımızda da gelen elmaslarla daha fazla bildiğiniz şu an sınırsız elmas kaynağına sahip gibi bir şeyleriz. Bu arada envanterde attıktan sonra o gelen bloğu çevirdiğimizde elmasların dağılımı gerçekten hoş gözüküyor. Bakın şimdi şöyle yapalım ve buradaki elmaslar aşağı indiğinde anında buraya gelecekler. İşte tam olarak bundan bahsediyordum. Şimdi bizim 500 elması ihtiyacımız var. 500 elması artık toplamamız gerçekten bir hayli kolay oldu baktığınızda. Şöyle sadece atsak bile etraftaki elmaslarla beraber kolaylıkla 300 elması yaptık zaten. Hatta biz en iyisi hem koyun arayalım hem de koyun ararken yavaş yavaş da elmaslarımızı toplayalım. Bu şekilde de zaten 500 elması bulacağız. Sanırım 500 elması topladıktan sonra gene bir koyun bulamayacağız gibi gözüküyor. Çünkü baktığınızda hiçbir şekilde abi etrafında ne koyun var ne de bir canlı var. Sadece eşekler var. Eşekler de tabii benim işimi görmüyor. Böyle seni de toplayacağım. Güzel, 380 oldu bile. 500 oldu. 500 ile beraber de hemen buradan elmas magnetimizi de alalım. Şimdi neymiş abi bunun olayı? 35 bloktan sanırım elmasların hepsini yanımıza alıyor diye bir şeyleri var. Tam anlamadım. Sanırım anladığım kadarıyla şöyle bir şey arkadaşlar. Bunu buraya attık ve elimde diamond magnet tuttuğum zaman magnetten direkt, evet gördüğünüz gibi etrafımdaki tüm elmaslar elime geliyor. Peki bu ikinci sekmedeyken iş yapıyor mu? Evet abi, o da iş yapıyor. Bu da demek oluyor ki geze geze elmas toplamamız artık çok rahat ve çok basit bir hal aldı. Yalnız bir dakika, ben bunu nasıl başardım ya? Baksanız abi. Gerçekten kaldı orada. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada bir dakika abi, orada koyun buldum hazır et yerken. Koyun et yerken bir tane de koyun bulsam diye düşünüyordum ve tam karşıma çıktılar. Şimdi şöyle hemen sizi de kırpacağım. Oo, elmas bloğu veriyorlar bana. Elmas bloğu veren koyun kaldı mı ya? Vallahi çok hoşuma gitti bu. Şuradan hemen etlerinden de faydalanalım. Etinden sütünden faydalandık abilerimizin. Diğer koyun nerede? Neyse, diğer koyunla uğraşmayalım. Şöyle hemen bunları dönüştürelim ve o arada koyun etini yerken zaten diğeri de önümüze çıktı. Şimdi biz bayağı bir elmas topladık. Hızımızı alamadık. Hatta elmas blokları bile topladım ben. Şimdi bunları dönüştürelim. 2800 tane elmasımız var ve biz en son zaten Diamond Magnet almıştık. Elmaslar etrafımızda toplanıyordu ve şimdi lazer gun'ı aldık. Abi ne oluyor şimdi? Buna tıkladığımızda sanırım evet, vurduğumuz her canlıdan arkadaşlar elmas topluyoruz. Bu da aslında bizim için bir nevi çok kolay bir şey oldu. Yani bu da demek oluyor ki köye gidip aslında golemle çok rahatlıkla kapışabiliriz. Ancak gene de çok onunla uğraşmak istemiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi sağdan soldan çok da rahatlıkla elmas toplayabiliyoruz. Özellikle şu elmas tecrübe iksiri bizim çok işimize geldi ve çok rahat bir şekilde de elmas toplattırıyor. Bunu kullanmamız için aslında bir tık gece olması bizim için çok daha iyi olabilir. Şöyle hatta bakın tam orada bir inek, pardon köylü var. Ay köylü diyorum. Koyun var. Şöyle koyunları da zaten direkt atalım. Hatta koyunları böyle öldürmeyelim de makasla koyunlarını kırpalım. Böylelikle koyunlarını kırpalım yalnız. Yünlerini diyemedim. Diğer canları da zaten mermileyebiliriz. Şöyle atalım hatta. Oo bir dakika.
Gördünüz mü bilmiyorum ama galiba tam altıma attığımda mı oluyor, nasıl oluyor bilmiyorum ama arada 3 blokluk bazen bir alanda bu şekilde farklı farklı alanlar oluştu. Nasıl oldu anlamadım. Neyse çok da önemli değil, boş verin. Sanırım o noktada bayılmaları gerekiyor arkadaşlar. Bir de silahla öldürdüğümüz halde bile bu normal inek lootların, yani derisinin etinin kaybolmaması bizim gerçekten çok işimizi görebilir. Hatta şöyle toplayalım ve 2700 olmuş. 2700'den sonra 8500'lük Diamond Wolves adında değişik bir eşyamız daha varmış. Onları da zaten toplarken birazcık daha turlamamız gerekecek. Hatta turlarken de bir yandan inek etlerimizi mide indirelim. Marketimizi açalım ve 9500 elmas topladık. Hemen şimdi şuradan Diamond Wolves'u alalım. Neymiş abi? Kurtlar. Şimdi bu kurtların muhabbetini inanın okumadım. Ama sanırım anladığım kadarıyla bu abilerimiz bir şeylere saldırdıkça bizim elmas toplamamıza sebep olacaklar diye düşünüyorum. Şöyle hatta bunları vursak iş yapıyor mu? Yapıyor, aynen, doğru tahmin ettik. Ve direkt saldırdıkları çevredeki tüm canlılar ne kadar dayanıklıysa bizim için de o kadar fazla elmas demek aslında. Şöyle biz gene elmaslarımızı atarak gezinelim çünkü bir sonraki alışverişimiz için bize toplam 20.000 tane elmas lazım. Yani 20.000 elmas gerçekten baktığınızda fazla, ancak yavaş yavaş gece oluyor. Gece olduğunda da çok rahatlıkla bunları toplayabiliriz çünkü artık silahımız ve kurtlarımız var. Arkadaşlar çok sağlam bir sistem yaptım ve baya baya bir elmas topladım. Gördüğünüz gibi 33.000 elmasımız var. Biz en son biliyorsunuz ki kurtları almıştık ve bizim 20.000'e ihtiyacımız vardı. Şöyle 20.000'lik enerji içeceğimizi de aldık ve şöyle hemen bakıyoruz. Diyor ki içtiğiniz zaman diyor. Ha, ne oldu anlamadım. Ama tek anladığım bir şey var. Yürüdükçe çok fazla elmas elde ediyorum. Şuna bakın. Nereye gidersem orada elmas çıkıyor. Abi harika bir şey bu. Bayağı kolaylıkla artık elmas toplayabiliriz. Çünkü ikinci elimizde de biliyorsunuz ki magnet var ve bu magnetle beraber arkadaşlar kırılan bloklardaki bütün elmaslar bize geliyor. Tabi bu enerji şeyinin belli bir süresi varmış anladığım kadarıyla. O da 35 saniyeymiş. Ancak 35 saniye göre gerçekten çok fazla ve çok güzel ve aynı şekilde de o kadar rahat bir şekilde elmas veriyor bize. Ve şu elmasları da hemen hatta şöyle yapalım. Birazcık da çöp atalım. Kurtlarımız bu arada gene bir şeyler yapıyor belli ki. Çünkü üstüne ekstra ekstra gene bir şeyler geliyor derken bir tane kurdumuzu orada unutmuşuz. Kurdu almaya giderken de hatta şöyle enerji içeceğimizi içelim. Ve evet abi, enerji içeceğini içtik. Ortalığı yok ederek kurdumuzu almaya geldik. Neyse, madende bu şekilde farm yapmak gerçekten güzelmiş. Tabii benim bilgisayar dayanırsa buna. Çünkü gördüğünüz gibi bir hayli sıkıntılı şeyler oluyor derken abi neler oldu az önce. Bir dakika. Eyvah eyvah. Geliyor. Arkadaşlar sıkıntı geliyor. Creeper'ları hiçbir şey yapmadı benim arkadaşlar. Ben hiçbir şey anlamadım buna. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi bizim 75.000 elması ihtiyacımız varmış. Neyse ki zaten 35.000'li 1-2 dakika içerisinde kolayca hallettik. Yani bu da demek oluyor ki çok zorlanmadan kalan 30-40 binde halledebiliriz. Şimdi ben bu şekilde direkt etrafta bulduğum bütün elmasları, daha doğrusu bütün blokları kırarak elmas cevherinde, daha doğrusu elmas cennetinde yaşıyorum.
Ve bu şekilde de çok kolaylıkla elmasların zaten 50 binini hallettik bile. Bir sonraki enerji şişimizde de muhtemeldir ki zaten daha fazlasına ihtiyacımız kalmayacak gibi gözüküyor. Şöyle birazcık gene elmaslarımız için yer açalım ve şöyle tekrardan zıplamaya devam edelim derken enerji çiçeğinin süresi bitmiş. 48.000 elmas toplattı. Kaldı geriye 20.000 30.000 bir şeycik. Hemen onu da hallederim. 86.000 tane elmas topladık ve şimdi TNT Blaster adında kocaman bir makine aldık ve şimdi şöyle patlattım derken abi olan benim canları oldu. Neyse buralarda gene elmaslar falan var. En kötü artık yeni kurtlarda satın alabiliriz. Yalnız bu inanılmaz güçlü bir şey. Gördüğünüz gibi sanırım patlayan her bölgeden bize elmas sağlıyor. Anladığım kadarıyla o şekilde değişik bir şey. Tabi enerji ile beraber hem bunu atıp hem de arada iksir patlattığımızda inanılmaz derecede elmas demek bu. Gördüğünüz gibi bakın şöyle elmasları patlıyoruz. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Elmasları patlıyoruz ya canımızdan olma ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü gerçekten çok güçlü bir silah elimizdeki bu. Bu silah bir halde aslında tehlikeli. Yani bunu kullanırken dikkat etmek lazım. En son biliyorsunuz ki TNT atıcı adında değişik bir şey almıştık ve koskocaman bir alanı gördüğünüz gibi kırdık ve toplam 281 bin elmas verdi bize ve hemen 250 bini de gördüğünüz gibi elmas asa için kullandık. Bu da anladığım kadarıyla baktığımız yere ışınlıyormuş sadece. Gerçekten mi? Oo bir dakika. Olayı gördünüz mü? Nereye eğilerek bakarsam gördüğünüz gibi elmas atıyor. Yani bu da demek oluyor ki enerji içip buraları kırarsam çok fazla elmas. Şimdi arkadaşlar şu şekilde birazcık elmaslardan atış yapacağım. Bu arada artık canım falan da kolay kolay azalmıyor. Nedenini anlamadım. Sanırım yenilenme özelliği falan da kazandık. Şöyle alanı tamamen elmastan çevireceğim ve bir iki tane daha elmas asayla atış yaptıktan sonra artık gidip enerji içeceğini içeceğim ve gerçekten inanılmaz şekilde zengin olacağım abi. Gördüğünüz gibi bir hayli elmas kazandırıyor bizi zaten. Bunların hepsini bir de çevirmek var tabi haliyle. Neyse yapacak bir şey yok. En azından şöyle bir sistem yaparsak da yerdeki çöpleri almayız ve bizim de çok daha fazla işimize gelir bu. Şöyle hemen buraları da kapatalım. Şöyle hop atalım. Tamamdır, güzel. Şimdi enerji içeceğini içiyorum ve olay başlasın. Abi inanılmaz elmas geliyor. Çok zengin olacağız. Çok zengin olduk. Felaket ötesi bir zenginiz arkadaşlar şu an. Envanterime bakar mısınız? Envanterimde sadece her çevirmem 9000 tane, pardon 9 tek elmas demek. Yerim yetmiyor. Gerçekten ben bu kadar iyi bir durumda olacağımı hiçbir zaman düşünmezdim. İlk önce şöyle yerdekileri atalım ve buralardan birazcık çevirdikçe kendimize yer açalım ki bu şekilde hemen buradan hızlı hızlı elmaslarımızı elmas sayarının içine yükleyelim. Gördüğünüz gibi bir hayli fazladan elmas var ve bu elmaslarla gerçekten başım belada diyebilirim. Gördüğünüz gibi bir hayli güçlüler. Şuradan hemen elmas asamızı alalım, bunu ıskalamayalım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden burada birazcık alan açalım ve artık bu alanı açtıktan sonra da birazcık zenginliğimize zenginlik katmaya başlayalım. Bizim toplam nereden baksak bir 50.000 kadar gene bloğa ihtiyacımız var. Daha doğrusu blok demeyelim de elmasa ihtiyacımız var. Abicim bir dakika sen bir çekil. Seni hemen şöyle bir halledelim hemen biz. Hop bir tanecik daha vuracağım. Tamam sen de halloldun, çok güzel. Şimdi enerji şeyini içiyorum ve son koşu.
Arkadaşlar 500.000 elmasımız oldu. 502.000 hatta elmasımız. Şimdi şuradan elmas çekici alıyorum ve artık market işimiz kalmadı. Gördüğünüz gibi sadece sağ tıkla ve ateş et diyor. Abi bu ne? İnanılmaz bir şey. Gerçekten her yer elmasla kaplanıyor. Ve böyle elmasla kaplanmasında tek bir anlam var derken evet yanlışlıkla kurduğumuzu bayılttık. Bu kadar elmasla kaplanmasının çok daha güzel ve çok daha anlamlı bir olayı var arkadaşlar. O da enerji içeceğini içtiğimiz zaman sınırsız elmas blok demek. Bu sefer gerçekten sınırsız elmas bloğu yakaladık. Çünkü gördüğünüz gibi ben ne tarafa doğru gidersem o tarafa doğru ateş ettikçe istemediğiniz kadar elmas blok geliyor ve benim artık bilgisayarım bu içeriğe dayanmamaya başladı. Eğer bu şekilde daha fazla mükemmel ötesi içerikleri de kanalda görmek isterseniz mutlaka like, yorum sayınızda bana fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun o zaman başkalarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Abi 40 dakika boyunca 50.000 elması zor topladık. Pardon, 500.000 elması. Şu an gelen şeylere bak. Elmas blokları, elmas sayısı. Abi içerik ya.